Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Alkaya, Fen Bilimleri Öğretmeni. Şu malum süreçte COVID-19 vakasından dolayı herkes malum evlerine kapandı. Eğitimin farklı arayışları var. Bizim öğretmenler olarak da en büyük arayışımız öğrencilerimize birçok test gönderiyoruz. Ama bu yapılan testlerde öğrencimizin ne kadar doğru yapıp ne kadar yanlış yaptığını, hangi soruları doğru yaptığını, yani bunların analizini analizli bir şekilde karşımıza alamıyoruz. Mesela biz okul dönemindeyken ZipGrade diye bir uygulama kullanıyorduk biz. ZipGrade uygulamasıyla ben bütün sınavlarımı çıkardığım optik formlarla yapıyordum. Çok da sağlıklı bir şekilde işletiyordum bu süreci. Ama şu an öğrencilere gönderdiğim testlerde bunu yapamıyorduk. Ama ZipGrade artık online bir çözüm üretmiş arkadaşlar. Öğrencilerin herhangi bir web tarayıcısını kullanarak ZipGrade'de yaptığı, yani sizin gönderdiğiniz, sizin hazırladığınız testleri uzaktan çözmelerine olanak tanıyor. Şu an en büyük özelliği şu, ZipGrade normalde ücretli bir uygulama. Yani aslında cüzi bir ücreti var. Yani 7 dolar civarında sanırım. 7 dolar civarında aldığınız zaman, satın aldığınızda bunu bir yıl boyunca sınırsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ücretsiz olarak da ayrıca kullanabiliyorsunuz. Ücretsiz sürümde de 100 tarama ya da 200 tarama gibi böyle bir tarama sınırı var. Ama şu an arkadaşlar online olarak yapılan denemelerde ücretli ücretsiz hiç fark etmiyor. Sınır yok. Bu an özellik açılmış durumda. ZipGrade'i daha önce kullanmıyorsanız yeni kullanıcı olarak çok basit bir şekilde arkadaşlar e-posta adresinizi şöyle yapalım. E-posta adresinizi ve şifrenizi girerek hemen üye olabilirsiniz. Benim tabii daha önce bir üyeliğim olduğu için ben hesabıma gireceğim. Şimdi size arkadaşlar nasıl ZipGrade'i kullanarak online öğrencilerimize deneme sınavı oluşturacağımızı anlatmaya çalışacağım bu videoda. ZipGrade'de arkadaşlar hesabınız yoksa hesap açtınız, girişinizi yaptınız. Burada sol üstte bulunan, ama size tavsiyem öncelikle sınav oluşturmadan önce eğer mümkünse öğrencilerinizi okul numaralarıyla beraber şöyle kaydedebilirseniz, hangi sınıfta hangi numarayla öğrencileri eğer böyle kaydetme şansınız olursa bir sefere mahsus bunu yaptığınızda işiniz daha da kolaylaşacaktır. Sınav oluştururken çok işe yarıyor. Yani öğrenci ismini yazmadan sadece numarasını yazarak çok daha basit bir şekilde sınavınızı oluşturabiliyorsunuz. Sınavlar kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Quizler kısmına girdiniz. Quizler kısmından New Quiz diyoruz. Yeni test oluşturacağız.
Yeni test oluştururken arkadaşlar oluşturacağınız testin adını yazıyorsunuz. Mesela ben bugün Nisan ayı örnek soru FEM 1 şeklinde bir sınav yaptım öğrencilerimle. Cevap anahtarını soruyor sizden. Cevap anahtarını standart 20'lik 20 soruluk bir formu var. Bunu kullanabilirsiniz. İşte 50 soruluk, 100 soruluk bunlar standart olarak geliyor zaten. Onun haricinde kendi özel cevap anahtarlarınızda, optiklerinizi de oluşturabilirsiniz. Bunu da şimdi tam burada nasıl yapıldığını anlatayım, sonra devam edelim. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Answer Sheet bölümüne, cevap anahtarları bölümüne. Cevap anahtarları bölümünden yeni cevap anahtarı oluştur. Kendine özel cevap anahtarı oluştur seçeneğini tıklıyoruz. Ve buradan yeni cevap anahtarı seçeneğini tıklıyoruz. Oluşturacağınız sınavın adını yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela Nisan ayı örnek soru FEM 1 dedim. Next dedim. Burada hangi seçeneklerin ya oluşturacağınız optikte görünmesini istiyorsanız bunları seçiyorsunuz. İşte quiz'in adı ya da isim, isim kutucuğu görünsün istedim mesela. Buraya ad soyad diyorum ben. Bunu Türkçeleştirebilirsiniz. Sınıf sekmesinin görünmesini istiyorsanız onu da ekleyebiliyorsunuz. Ya da farklı bir şey görünsün istiyorsanız bunu da yazabiliyorsunuz. Hangi boyutta gelmesini istiyorsanız buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Next diyorum. Daha sonra burası önemli. Mesela öğrenci numaraları. Öğrenci numarası mesela bizim okulda genellikle 4 haneli kullanılıyor. O yüzden ben bunu 5 değil de 4 olarak seçiyorum. Student ID bölümüne öğrenci numarası diyorum. Arkadaşlar burada cevap anahtarı seçenekleri var. Cevap anahtarı seçeneklerinde A, B, C, D isterseniz cevap anahtarları farklı cevap anahtarları oluşturabilirsiniz. Ben genellikle tek cevap anahtarı kullanmayı seçiyorum. O yüzden bunu iptal ediyorum bu özelliğini. Daha kullanışlı. Daha sonra arkadaşlar buraya geldiğimizde nasıl soru ekleyeceğinizi soruyor size. Biz çoktan seçmeli soru ekleyeceğimiz için ben buna tıklıyorum. Çoktan seçmeli. Çoktan seçmeli sorular kaç tane soru olsun? Arkadaşlar örnek sorular fen bilimlerinde 10 tane yayınlandığı için bakın istediğiniz kadar, isterseniz 5 soruluk, isterseniz 10 soruluk, isterseniz 20, yani bu tamamen size kalmış bir özellik. 10 soruluk bir sınav olsun dedim. Cevap anahtarı seçeneklerinde, cevap seçeneklerinde A, B, C, D, E hatta uzatabilirsiniz. Tabi bizde 4 seçenek olduğu için A, B, C, D seçeneklerini seçtim ve Add Questions dedim. Soruları ekle dedim. Ve şu an benim optiğimi hazırladı arkadaşlar. Bakın ad soyad kısmı yani isim bölümü görünüyor. Öğrenci numarası 4 haneli bir şekilde görünüyor. Benim verdiğim isim bu optik formda görünüyor. Tabi biz bunu okulda olsaydık buradan yayınla diyeceğiz daha sonra. İşte bunu çıkartıp öğrenciye veriyorduk ama tabi artık online bir şekilde yapacağız. Buradan yayınla diyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Ve hazırladığımız optik formu seçtik. Optik formu seçtikten sonra, optik formu hazırladıktan sonra tekrar quizler bölümüne geldim. Quizlerden New quiz diyorum. Yeni quiz, yeni sınav oluşturuyorum. Sınavın adını buraya yazıyorum arkadaşlar. Nisan ayı fen örnek soru dedim. İşte burada cevap anahtarı. Cevap anahtarında ben artık özel bir cevap anahtarı oluşturduğum için oluşturduğum cevap anahtarını seçeceğim. Nisan ayı örnek soru. Daha önce de oluşturduğum için bunu seçtim. Şimdi mesela bir tanesini seçeyim. Nisan ayı örnek soru fen 1. Oluşturduğum cevap anahtarı burada. Tarih hangi tarihten itibaren olsun. İşte arkadaşlar işin numarası bu. Online bir şekilde eğer bu sınavı yapmak istiyorsanız bu seçeneği işaretlemeniz gerekiyor. Bu seçeneği işaretlediğinizde artık sınavınız online hale dönüşüyor. Buradan sınıflardan hangi sınıflara ben bu sınavı yapmak istiyorsam seçiyorum. 8 A, B, C, D, E benim okulda dersine girdiğim sınıflar. Bunların hepsini seçtim. Ve sınavı kaydet dedim. Sınavı kaydediyorum. Sınavı kaydettikten sonra arkadaşlar evet önümüze seçenekler geldi. Bu seçeneklerden arkadaşlar ilk olarak cevap anahtarını oluşturmanız gerekiyor. Oluşturacağımız cevap anahtarımız burada. Hemen cevap anahtarına geliyorum. Cevap anahtarından işte her bir sorunun şurada default point kısmına tıklıyoruz. Her bir sorunun kaç puan olduğunu. Mesela 10 soruluk bir sınav yaptığım için her bir sorunun doğru cevabının 10 puan olmasını ayarladım ben. Set default diyorum. Bunu ayarladım. Daha sonra cevaplarımı giriyorum. Mesela birinci sorunun cevabı Ceyhan, ikinci sorunun cevabı Ceyhan, üçüncü soru Adana, dördüncü soru Ceyhan, beşinci soru Denizli, Bursa, Denizli, Bursa, Adana, Adana. Bu arada Nisan ayı örnek sorularının cevaplarını bu şekilde oluşturmuş oldum. Cevap anahtarını da oluşturdum arkadaşlar. Cevap anahtarını oluşturduktan sonra back to quiz diyorum. Evet. Peki arkadaşlar sorularımı nereden yükleyeceğim? İşte soruları da buradan. Quiz kısmına geliyorum. Buradan şurada online yani çevrim içi oluşturacağım sınavla ilgili bana bilgiler çıktı zaten. Upload questions PDF demiş. Soruları PDF'ini yükle diyor. Buradan bilgisayarımdan dosya seç diyorum. Bilgisayarımızda hangi soruları yüklemek istiyorsanız PDF halinde olacak arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Mesela ben Nisan ayı örnek sorularını buraya atmışım. Buradan tıklıyorum. Upload diyorum. Seçiyorum. Seçtiğim dosyayı yükle diyorum. Seçtiğim dosya şu an yükleniyor. Yüklendikten sonra arkadaşlar işim bitiyor artık. Bundan sonra çocuklara, öğrencilere oluşturduğum sınavın linkini vermek kalıyor. Daha sonra bütün istatistikler önünüze gelecek. Bakın arkadaşlar şu an ne yaptık? Sorularımızı da yükledik. Eğer değiştirmek isterseniz buradan bu seçeneğe tıklayarak değiştirebilirsiniz. İndirmek isterseniz ne yüklediğimi görmek istiyorum diyorsanız şuradan yüklüyorsunuz, tıklıyorsunuz ve yükleniyor. Bakın benim yüklediğim dosya bu. Milli Eğitim Bakanlığı'nın oluşturduğu PDF bu şekilde yükledim.
Burada artık arkadaşlar bizim yapacağımız işlem bitti. Cevap anahtarı da burada. Bundan sonra öğrencilere sadece şunu veriyorsunuz. Şurada bulunan linki kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Kopyala diyorsunuz. Öğrencilerinizle bu linki paylaştığınız anda öğrenciniz bu linke ister cep telefonundan isterse bilgisayarından girerek çok rahat bir şekilde online deneme sınavına girebilir. Arkadaşlar şurada isim kutusu var. Mesela isim kısmında büyük küçük harf olayı şöyle yapalım. Mesela Ahmet Alkaya diyelim. Mesela Ahmet Alkaya diye bir öğrenci var mı? Ben isim yazdım. Burada şu kutucuğu da işaretlemeniz gerekiyor. Start quiz dediğimde şöyle deneyelim. Evet, böyle bir öğrenci olmadığı için mesela ya da öğrenci numarasını girmediği için sınava giremedi. Ama arkadaşlar eğer öğrenci numaralı bir öğrencilerinizi daha önce kaydettiyseniz, öğrenci numaraları varsa direkt öğrenci numarasını, sadece öğrenci numarasını girerek bu sınava dahil olabilir. Mesela ben 101 olarak bizim okulda olan bir öğrenci numarasını girdim. Kutucuğa tıkladım. Start quiz diyorum ve karşıma sorular geliyor arkadaşlar. Bakın öğrencinin karşısında göreceği ekran bu. Burada cevaplama durumları var. Hemen mesela birinci soruya bakalım. Buradan bakın birinci soruyu böyle çok rahat bir şekilde okuyup çözebilir. Birinci soruyu buradan okuyor arkadaşlar. Sonra cevabın ne olduğunu geliyor. Buradan işaretliyor. Mutasyon demiş. Buradan C şıkkını işaretledi. Sonra diğer soruları da çözsün. İkinci soruya geldi. İkinci sorunun cevabının da artık rastgele işaretleme yapayım arkadaşlar. Böyle rastgele işaretleme yapayım. Soruları böyle okuyor ve çözüyor. Daha sonra şunu yapıyor arkadaşlar. Öğretmene gönder diyor. Yeşil kutucuğa tıklıyor. Evet, doğru. Yani cevaplarını kontrol etmeni ister misin diyor. Cevaplarını kontrol ediyor. Evet, doğru, öğretmenime gönder diyoruz. Ve artık onun yaptığı cevaplar öğretmene gitti arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz öğretmen olarak? Öğrencilerimiz bu sınavı çözdüğünde hemen geliyoruz arkadaşlar. Şöyle bu ekranımız zaten açıktı. Buna tıklıyoruz. Bakın az önce 101 numarayla girdiğim öğrenci bu sınavı çözdü. Kaç tane doğrusu var, kaç tane yanlışı var. Mesela buna tıkladığımızda hatta optiğini de görebiliyoruz. Bakın hangi soruları doğru yapmış, hangi soruları yanlış yapmış. Bütün hepsi direkt önümüze geliyor. Böyle çok kullanışlı bir uygulama. Ben hani zaten okulda da normal zamanda bu ZipGrade uygulamasını çok sık kullanıyordum. Artık bununla beraber öğrencilerime hazırladığım testleri hep bu şekilde göndermeyi planlıyorum. Öğretmen arkadaşlarım da özellikle işine yarayacağını düşündüğüm için bu videoyu hazırladım. Teşekkür ediyorum. İnşallah umarım yardımcı olmuşumdur. Takıldığınız yerler olursa bana ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Mesela en son yaptığım sınavı göstereyim size. Bugün öğrencilerimle gönderdiğim sınavın sonuçları. Az önce benim oluşturduğum, bu bugün yaptığım arkadaşlar.
Evet, bakın arkadaşlar, öğrencilerimizden yaklaşık 30 kişi falan girmiş bu sınava. Burada ortalamaları görüyor. Aynı zamanda görüyorsunuz. İşte sınavın istatistikleri, işte en düşük puan, en yüksek puan kaç, en düşük puan kaç, sınavın ortalaması ne? Bunlara sahip olabiliyorsunuz, bu bilgilere. Aynı zamanda madde analizlerini de görüyorsunuz. Mesela birinci soruyu 26 kişi doğru yapmış. Yani doğru yanıtlanma oranı %81. İşte hatta şıkların yanıtlanma oranlarını da gösteriyor. Diğer yanlış olan şıkların yanıtlanma oranını da gösteriyor. Mesela %6'sı D demiş falan. Mesela burada hemen baktığım zaman 6. ve 7. sorunun özellikle daha az yapıldığını görüyoruz. İşte buna yönelik öğrencilerinize geri bildirim istediğiniz gibi verebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ediyorum.
Renderforest.com.